Benim adım Brigitte Desprez. 41 seneden beri Türk mahallesinde işte. Bir köşede Müslüman kişiler çok klasik bir şekilde giyirler. Uzun mantolarda, uzun elbiselerde ve siyah, gri. Öteki köşelerde çok modern kişiler, çok şık, çok elegan var. Ama çok değil ama var. Çocuklar çok canlı, sokaklarda oyunlar var, balon böyle. Ama çok şaşırtıcı bir şey fark ettim. Çok genç kızlar kapalı. Aşağı yukarı 7 yaşında kızlar kapalı. Çünkü genç genç kızlar Arapça, Kur'an hiçbir şekilde anlamıyorlar. Ama gerçek bir din böyle bir şekilde nasıl olabilir? Mümkün değil. Derin bir din almak için mutlaka her şey öğrenmek lazım. Bu mahallede herkes dedikodu çok var. Mutlaka camiye gitmek lazım ve dua etmek lazım ama kalp hakkında hiç bir yargı verebilirler. Çok fakir oldular. Çok küçük bir apartmanlarda oturdular ve her zaman içeride kaldılar. Belki bu yalnız bir sokakta gezdiler, bir okula gittiler. Yalnız her zaman aynı <laughs> yerde kaldılar.